Evet arkadaşlar, merhaba. Engin kardeşimle birlikte gene <laughs> Köprüköy bacalardayız. Yağmur yağıyor, sırılsıklam olduk. Su haddinden fazla çekilmiş. Yani bu bacaların orada adacıklar ortaya çıkmış. <clears throat> Yani böyle olduğunu bilseydim gelmezdim ben şahsen. Sen gelir miydin Engin?
Gelirdim.
<laughs> Sen buranın adamısın, tabii geleceksin. Ben mi geleyim senin yerine? Şu tarafa gidek diyeceğim de Engin, o tarafa gidemeyiz lan.
Ne?
O tarafa nasıl gideceğiz?
Şu sağ burundan bak şuradan. Şu çapraz var ya şurada.
Ora ot işte ya. Şu deminki girdiğimiz yer.
Ora değil abi, ora değil. Şu ikisinin arası.
Tamam işte.
Oradan girip o ağaçların dibinden kenara çıkman lazım.
Demin şuraya girdik ya, orada öyleyse ya. Onu diyorum.
Yok, orada öyle değildir.
Soldan gitsek, solda şey. Kıyıya yakın.
Hayır, sen geç motora.
Hı?
Şu aradan bak şuradan.
Ha, anladım, gördüm orayı. Açtım şimdi. Arkadaşlar balık aldık ama. <laughs> Bu ne lan, küçücük lan.
Küçük sayılır. Çok küçük ya.
Hacı. Sakın develim.
Küçük ya.
Şey versene.
Daima göster.
Minicik bir şey. <laughs> Parazite bak. Parazite bak lan.
Sağ.
Hadi git bakalım. Hadi daha büyüklerine. Yağmur da yağıyor. Sucuk gibi olduk. Aha, aldım bir daha. <laughs> Engin bir daha aldım. Küçük la.
Hani?
Geliyor la.
Aynısını mı yakaladın? Ne yaptın?
Ne bileyim.
Nerede?
Güzel kafa atıyor mu? Yok la, küçük. Belki de aynısı. <laughs>
Abla biraz iyi gibi bak.
Oo, iyiymiş la bu.
Dur aslanım. Dur. Dur.
<laughs> Sen tutsam bile çekeceğim de.
Tutamıyorum ki. Parmağımı neyim hep doladı.
Bu iyi abi.
Uy.
Ben öbürü zannettim de sen küçük deyince.
<laughs> Aynısı gibiydi.
Yok yok, iyi bu.
Güzel boy. Tamam, alınabilir boy.
Abi şeyini alsana. Zaten buraya girmiş. Ya dursun, balık koyduktan sonra şey yapak diyecektim de. Çok herhalde.
Vallahi elime, elime battı zaten. Tamam.
<clears throat> Şey nerede?
Al.
Şu montunu kafana geçirecek çoktan geleni.
Güzel boy ağacı. Aşağı yukarı 50 santime yakın lan. <clears throat> Değil mi? 50 santime yakın.
Var aynen. Dur bırakma.
Bırakmıyor.
Oradan salla abi. İp bende, sıkıntı yok, salla.
Varan 2.
Hani?
He? 2 aldık ya lan.
Hı?
Biri orada, birini saldık.
He. Ben de şimdi geliyorum sana.
He. Gene bana tutturacaksın herhalde bütün balıkları.
Niye lan?
<laughs> O gün hiç tutamadın ki oğlum.
Bir tane tuttum ya lan.
<laughs> Bunu da saldık. <laughs>
Sen ne diyorsun lan? Ben dedim sana sal diye.
Daha yeni girdik suya. Sen üşüdüysen yak.
Yo yo, sizin için diyorum abi.
Yo. Sen üşüdün mü lan?
Engin'e var mı? Engin genç adam.
<laughs>
Sana ihtiyar demek istedim. Anladın mı?
Anladım anladım. Şimdi iltifat mı ettin yoksa?
Yoksa Ömer abi ihtiyar mı dedik? Çabuk.
Çek. Helal lan Engin.
Hadi abi.
Aldık. Bizde bizde. <laughs> Helal lan Engin, helal lan. Kalamanı aç hacı.
Sakin ol.
O oynayanı aldı bu var ya.
Yorum yapmayalım lütfen.
<laughs>
Nazara geliyorum.
Bak nasıl yaptı biliyor musun? İşte onu hemen şeyi yakalaman lazım biliyor musun? O aksiyonu.
Hacı çok kötü doladı lan. Ama
Oo, şurada da var abi.
balık bu tarafa kaçmış anlaşılan Engin lan. Güzel oturmuş la, kaçamazmıştı.
Ya Kenan alttan tuttuğu için ben o yüzden riske atmak istemedim. Abin geldi. Dur abi ben şunu takınca bırakma.
Bak bak buna ne vurmuş görüyor musun?
Ne vurmuş?
Şuraya bak. Güzel bir şey vurmuş buna.
Takınca bırakma abi. Bunun biraz ağız kısmı büyük.
Diyorsun.
Elimizi kaptırmayalım lütfen. Dur. Şöyle yapacağız.
Güzel balık.
Evet. Suya doğru bırakırsanız Ömer Bey.
Eline sağlık kardeş.
Eyvallah.
Helal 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 helal.
Gel abi gel abi gel. Derya kuzusu bunlar.
Getir abi.
Gel gel abi gel abi gel. Abi çok iyi güzel. Hemen aç abi. Hemen bırak gel gel. Bırak şimdi maceraya gerek yok. Abi alamadım. Bir tur abi. Kancaya takıldı. Çok güzel. Çıktı çıktı içeriden çıktı.
Süper süper.
İçeri al.
Tamam tamam hacı. Ay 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 ay. Aha.
Evet abi. Şunu ben bir boşa çıkartayım.
Dur aslanım. Dur aslanım. Dur yavrum.
Şunu bir sağlam alalım.
<laughs>
Balıklarımızı temiz kullanalım.
Oğlum tutamadım ki. Evet.
Nasıl Ömer Bey?
Güzel bir balık daha. Eline koluna sağlık.
Allah. Sizden de
Bir el salla canım.
katkıları bekliyoruz. Ömer Bey. Şu an 2-1. Biraz yaklaşırsan Ömer Bey. İpimiz kısa. Hani şuradan ver abi.
Al hadi oradan da.
Bırakma abi. Biz sağlam yapalım. Bu biraz hırçına benziyor. İki katlı çekti yapalım.
Hadi bakalım. Eline sağlık hacı.
Senin de aynı katkıları da sizden bekliyoruz Ömer Bey.
İnşallah inşallah.